Aleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, özellikle Bartın'daki kardeşlerimize Allah sabır versin. Tam tam yenidir haber. Yani tam olarak kaç kişi vefat etmiş ya da etmemiş, inşallah etmez. Patlama olmuş e, maden ocağında. Hocam çok enteresan bir şey oldu dün. Dün bir arkadaşla konuşurken bir de yer altına çıkan kertenkele olayı ayrı, ondan sonra oldu. Dedi ki yeni bilgi var mı? Arkadaş kendi biliyor. Şimdi beni dinliyorsa kendi biliyor, konuştuk. Dedi yeni bilgi var mı? Dedim dur bir bakayım hele, bir yoğunlaşayım, var mı yok mu? Ben de gökyüzüne baktım, video çekiyordum. Tam da tam onu atmamışım. Sonra ben baktım, ya dedim bir patlama var dedim. Bu rüya değil yani, bu ilham olarak geldi. Yani evrene, gökyüzüne baktım ve biraz yoğunlaştım.
Anladım.
O bilgi bana geldi, dedim bir patlama olacak. Ve aradan tam olarak bir gün geçmedi. Ve bu patlama oldu Bartın'da. Şimdi bu o bilgiler hocam nasıl bir bilgi geldi? Şimdi bu rüya bilgisi değil.
Çetin, az önce dedim ki biz içimize dönelim.
Evet. Çok
Bütün insanlar için geçerlidir. İçimize dönelim. İçimize dönme, vücudumuz ve kafa, kafamız, kafamıza kadar biz bir bilgi, Allah'ın yaratmış olduğu bir bilgisayarız. Bütün mücevheratlar bizde. İnsanın içinde Allah öyle vermiş. Bak bir uçak semada gidiyor, bak sesi kulağımıza geliyor. Bak gözümüz ta güneşi görüyor.
hani olmayan bir olayı önceden onun frekansını alabilirsin ha.
Yani şimdi Çetin, Allahu Teala bir kuluna bir şey sebeple sebep yapmış ve ona içtihatında, içgüdüsüne haber verir.
Böyle bir şey.
Yani bir nevi onun bir kıdamı var.
O rehber mi geldi?
Bir bilge var.
Evet.
Biz ona ruhun rehberidir. Yani şu anda belki dünyada sekiz milyar insan var, çoğularının ruh, ruh rehberleri yok. Kimilerinki küçüktür, kimilerinki birinci basamakta, bazılarınki ikinci basamak, üç, yediye kadar basamaklar var. Ruh, ruh rehberinin de basamakları insanın ruhaniyetinin makamına göredir, bilgiyi alır verir. Mesela diyelim ki sana haber gelmiş, iç gözünde toparlanmışsın, bir patlama olacak. İşte bugün bir patlama olmuş maden ocağında ve Allah onlara onlara mekanı cennet etsin.
Hocam olay, olay böyle oldu. Hocam olay böyle oldu.
Ailelerine de başsağlığı diliyorum Yüce Allah'tan.
İnşallah, inşallah. Şimdi böyle bir şey var. Şimdi normalde ben rüya görüyorum. Rüya görüyorum, mesela rüyalarım Allah'ın izniyle doğru çıkıyor.
Şimdi arkadaş da bana sordu. Dedi bugünlerde yeni bir rüya var mı merak ediyorum. Yani biz arkadaşız yani.
Seni biliyor, sormuş.
Evet. Dedi varsa bana önceden söyle yani. Ben de dedim bugünlerde sanki beynime bir darbe vurulmuş ve ben rüya görmüyorum dedim. O bilgi akışları kapatıldı dedim. Göremiyorum dedim. Nasip olmuyor, olmuyor. Sonra dedi ki hele bir hisset hele ne var. Ben de böyle bir gökyüzüne baktım dedim hele bakayım ne hissediyorum.
Evet.
Böyle bir iki dakika bekledim böyle. İki dakika bekledim. Hissetmeye çalıştım, patlama geldi. Ben de ona o kişiye dedim patlama ola, olabilir dedim. Patlama. Bak aradan bir gün geçmedi oldu.
Şimdi Çetin, şimdi sana dedim.
Hocam şimdi bu, bu bilgi biraz enteresandır ha.
Sen üçün, üçüncü boyut boyut mu ben söylemem sana da. Yani batın ilimde yedi kat semavat var. Bir insanın ruhaniyeti birinci e, semavattaysa, onun ruh rehberi varsa o ruh rehberi kişinin ruhaniyet makamına göre bilgi getirir.
Hani yoğunlaşma olarak da veriyor değil mi rüyadan hariç?
Şimdi sen yedinci makamattaki haberi alamazsın.
Orada ha.
Çünkü makamlar ayrıdır.
Tam ben demiyorum alabilirim alamam. Onun derdinde.
Yo yo mesela birisi yani şimdi sen bu bu birinci dünya halinde olan sana bilgi gelmiş.
Ha diyorum ki insan, insanlar bunu
Mesela yarın öbür gün yedinci makamatta olan bir ruhaniyet, onun ervahının bilgisi ayrıdır. Birinci semavattaki ervahın bilgisi ayrıdır.
hocam şimdi ben bu bilgiler için demiyorum. Yani ben
Yani o bilgi getirmiş ve senin de depolamanda sen istemişsin ve çağırmışsın, o sana bilgi vermiş.
ya dedim hele bir yoğunlaşayım ne olacak?
Yoğunlaşma işte odur. Çağırmıyor, çağırıyorsun ve o da sana bilgi vermiş ve o olay da icraata geçmiş. Senin
Hocam o zaman böyle insanlar var mı ki düşünsün ve mesela o yoğunlaş.
öyle değil, değil. Herkes öyle düşünsün de yoğunlaşma olmaz. Hıdam olursa olur. Hıdam olmayan aa, binlerce insan var. Kim alabilir bu haberi? Alamaz. Bu da
Hocam sence insan fazla düşünürse şehri de bulabilir mi? Yeri de bulabilir mi? Mesela önlem alsın diye.
şimdi kelime var. Bir kelime var batında.
Üzerine çalıştırılması lazım bu olayın.
Yoğunlaşmayla valla Allah'ın işi çok gariptir.
Mesela olay bu. Mesela patlama olacak mı? Aa, patlama haberi geldi. Tamam.
Tamam anladım Çetin.
Peki biraz daha yoğunlasaydım nerede olacak?
Şimdi şimdi senin sana haber geldi, yoğunlaştın. Senin bir hıdamın var. Yani ruh rehberin var. Birinci makamatta.
Tamam diyorum ki şehri de söyleyebilseydi biraz daha yoğunlasaydım şehir de bulunurdu, saati de bulunurdu, kişiler de kurtarılırdı.
He. Olabilir. Olabilir. Yine aynıdır. Yani aynıdır. Şehrin anlamına yok. Onlar özet haber verirler.
Hani kişiler de kurtarılabilir diyorum eğer çok yoğunlaşma olursa kişiler.
Olabilir de olmayabilir de. Bazen işte yani gelen bir kelime hızlı geliyor.
Hani ayrıntılı gelmiyor yani.
Yani çok hızlı geliyor. Yani çok hızlı geliyor. Özet geliyor.
Yoksa insan insanların hayatını kurtarabilirdi ya. Mesela dersin ki bugün girmeyin buraya. Hani bugün yapmayın ya da bir şey.
Abi ben bak şimdi öyle bir bomba patlayacak ki dünyanın yarısı yıkılacak. Ben Mehmet Hoca olarak senin kanalında ben ne kadar dedim? Kim ta kim düşünüyor? E neden?
Hoca şimdi
Bilmiyorum ama ben bana söylendi, bana gösterildi. Ama ne, ne nedir? Ne merak eden var, ne takip eden var, ne soran var. Çoğu da, çoğu da inanmıyor.
onda bir zamanı var.
Yani peki biz ne yapalım? Aa, bilgi gelmiştir, tamam. Biz ne yapalım?
Hoca demek insan bir şey yapamıyor. Bir kaderdir ha.
Kader değil, gamsızlıktır.
Hani nereden bilirsin?
Şimdi Allah'ın dostu neredeyse Allah dostunu bilir ve Allah kendi sevdiği kuluna kendi emriyle, öz konuşmasıyla ona bilgi verir. Yani ruh makamatlar ayrıdır. Kimi direktmen Allah'tan bilgi gelir, kimisi de kişinin kıdamından bilgi gelir. Onun için yalnız biz takip etmiyoruz. Biz artık zahiriyete girmişiz, maneviyat kapıları kapanmış. Eskide Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zamanında maneviyata önem vardı. <laughs> Nasıl? Batında kimin ruhaniyet makamı yüksek olsaydı o belli olurdu, giderdi, giderdiler ondan, onu dinlerlerdi. Onun elinden öpülürdü. Ama şimdi o kapı kapanmış, zahiriyete girmişiz. Yani artık Allah bullak olmuş bu zahiriyet.
Hani eski zamanlarda böyle olayları önceden bilenler mi kıymetliydi?
Ya önce de bilen kıymetlidir, ruhaniyeti büyük, yüksek olan batında bir hal var. Bir istihare zamanı var, bir sülük zamanı var. Kimin ruhaniyeti kimden daha yüksekse o kişiden daha kıymetliydi maneviyatta ve onun yeri yeri daha daha yani öndeydi.
Hoca işte kıyamet alametlerinde diyor ya, ta küçük taşla büyük taş yer değiştirecek. Alimler de yer değiştirecek.
İşte orada o da o da işte bu zamandır ha. Bu zamana yani büyük büyük küçük olmuş, küçük de büyük olmuş ha.
Hocam şimdi bizim günümüz alimleri nasıldır? İsim vermeden söyleyelim.
Ya bilmiyorum ben ben
Mesela böyle bir şey var. Şimdi böyle ben bunu anlatayım. Hocam ben bunu anlatayım. Şimdi adam bir kitabı ezberliyor. Bir kitabı ezberlemek için iki sene yeter ya da bir üç ay hafızaya göre. Ezberliyor ve ezbere göre konuşuyor. Ama alim bana göre öyle değil. Alim biraz daha farklı olması lazım.
alim olamazlar. Kimse alim olamaz. Alim ne demek? Alim doksan dokuz tane Yüce Allah'ın sıfatı var. Bir tanesi alimdir. Yüce Allah batında zahirde her şey bilen Allah alimdir. O sadece bir imamdır.
İmam veya başka dillerde seyda, başka dillerde melle.
O zaman bir insana alim demek günahtır.
Günahtır tabi. Alim Allah'ın sıfatıdır.
Bu hatayı çok yapıyoruz.
Alim değil. O kendi bölümünü okumuş, ezberlemiş ve ona göre seçimini yapmış ve ona göre imamlık yapar.
Öğretmen diyebilirsin, hoca diyebilirsin.
Hoca da diyebilirsin tabi. Hocadır, imamdır, seydadır, melledir diyebilirsin. Çeşit çeşit ırklar.
Ama bir kişiye alim demek günahtır.
Ya alim Allah'ın sıfatıdır. doksan dokuz tane yüce Allah'ın sıfatı var. Bir tanesi alimdir.
Abdül, Abdül, Abdülalim olur herhalde.
Batını, zahiri her şeyi bilendir. Ha?
Abdülalim.
Alim olmaz.
Abdülalim.
Abdülalim olmaz. Abdülhalim. Halim de Allah'ın sıfatıdır.
Halim ayrı, alim ayrıdır hocam.
Ya şimdi halim ayrı, alim ayrı. Yani abd alim olamaz. Ne bilir ki?
E niye Abdülkadir oluyor da Kadir?
Kadir, bak, Kadir olmamalıydı, yaptılar. Yani o abd kadirdir. Yani kadir olan da Allah'ın sıfatıdır.
O da büyük bir muazzam güçtür.
Yalnız tek isimlere ben karşıyım. Kadir, mesela Kerim, Rahman, Rahim, Allah'ın sıfatlarıdır.
Kerim. Hocam bu Kerimle Kerem arasında bir fark var.
Ya okuma, telaffuz ayrıdır ama mana aynıdır. Mana aynı. Ha Kerim ha Kerem. Kerem yapan Allah'tır.
O zaman, o zaman
Arapçada Kerim yapan Allah'tır. Odur ha, bak değil.
biz, biz, biz kelimelerin içine çok hata yapıyoruz ha. Ha, ha.
Çok hata yapıyor. Adam diyor ya Rahman, ya Rahim, benim işimi yürüt. Rahman kimdir? Rahim kimdir?
İnsan da isimleri de var.
He. Hadi bakalım ya Rahim, benim işimi rast götür. Ya Rahman, benim işimi rast götür. Ya Kadir, benim işimi rast götür. Bana filan e, hacetim var. Sana yalvarıyorum. Sen kime ediyorsun ey bilmez kul?
Yanlış duadır.
Kadir kimdir? İnsanların içinde de Kadir var.
O,
Ya duada frekans önemlidir.
hocam o zaman sen doğrusunu öğret.
Adres önemlidir. Ya Kadir Allah.
He, Allah'a koyacaksın.
Ya Rahim Allah'ım. Ya Rahman Allah'ım. Ya Rahman Rahim Allah'ım.
Yerini bulur.
Adres adrese gider. Bak sıfat direkt gider Allah'a. Bir de kişi Allah Allah onun kalbini kontrol etmiştir. Nasıl etmiştir? Kalpleri, vücudu kontrol eden Allah'ın emrinde melekler var. yirmi dört saatte bir o kulun ruhaniyeti kontrol altındadır. İçine girip çıkan melek var. Orada ne varsa Allah'ın huzuruna gider. İyiyse Allah-u Teala onun duası kabul eder. Yahut da o dua onun ahireti için iyi değilse onu da etmez.
Allah kadir şayandır, bilendir. Onun için kardeşim, yani zahirde dualarımız yanlıştır. Batın ilimde bunlar kabul edilemez. Cini kanal batın ilminden söz etmiyorum. O zaten tümden insanları kandırır.
Ya Rahmani olanlar.
Batın Allah'ın ilminde Kadir, ya Kadir denmek, ya Rahman demek, ya Rahim demek, dua istemek, herhangi bir sıfat olmaz.
Ya Fettah. O zaman çok yanlış yapmışız ha.
Bugün neden zahirde bir tek Allah'ın ismi vardır? Nedir? Allah. Peki neden diğerlerine doksan dokuz Esmaül Husna, yani güzel sıfatlar, yani doksan dokuz tane yüce Allah'ın sıfatı var. Onlar sadece sıfat. Ya bir adamın ismini Kadir koymuşlar. Bir adamın ismini Rahman koymuşlar. Bir adamın ismi bilmem neler neler. Bugün Allah'ın sıfatı çoğu insanlarda var. Kadir gel buraya. Ben Kadir'i vuracağım. Kadir, Kadir ne demek? Her şeye ala kulli şeyin kadir olan Allah'tır. Sıfatlarla oynandı. Sıfatlarla Allah'tan dua edildi. Kardeşim sen dua ederken yanlış yaptın. Bugüne kadar neredeydiniz? Neden yanlış yaptınız? Bugün her insanın bir kapısı var, bir numarası var, bir sokak adı var. Ve adamın oturduğu ev var. Adı belli, sanı belli, adres belli. Sen kime sesleniyorsun? Kadir insan da var. Kadir çocuk da var. Sen kimden yardım istiyorsun? Sadece Allah desen yetmez mi? Tabii Allah dediğin zaman bütün doksan dokuz sıfatı da içine alıyor, kapsıyor. Onun için yanlışlardayız. Onun için musibetlerdeyiz. Onun için hastalanıyoruz. Onun için bidatlar içinde dolaşıyoruz. Bir kişiyi ilah yapıyoruz. Onun sayfalarca methini yapıyoruz.
Yazık.
Evet hocam, seni fazla sinirlendirmeyelim hocam şimdi. Enerji kaybı olmasın, daha video var.
Yok, ben ben sinirlenmem. Çünkü ben zahir aleme bakıyorum. Batında bunların yeri yok.
Evet hocam. Allah razı olsun.